Şöyle bir gördüğüm zaman Özde çok havalısın. Ama dikkat ettiğim zaman pantolonunun şuralarında, şu bölümünde sadece problem görüyorum şurada. Hem beni bu paçalar rahatsız ederdi ama sen de müthiş durmuş. İkincisi bunun böyle inmesi sendeki bu kısımdaki olan, bacak kısımdaki bütün problemleri yok etmiş. Bu pantolonu en ince bacaklı da giyer, birazcık daha fazla olan da giyebilir. Çok güzel seçmişsin ama burada bir problem var. Beli büzgülü mü bunun? Büzgüler görüyorum oralarda.
Yok hocam. Biraz kırıştı oturduğumda. Şu kırışıklığı mı görüyorsunuz acaba?
Evet, kırışıklığı görüyorum.
Saten olduğu için.
Yok yok, cuk diye oturmuş pantolon, hiç sıkıntı yok. Sadece kırışıklıklar var.
Döner misin arkayı?
Şurası tabii ki.
Döner misin arkanı lütfen?
Şurası biraz lastikli.
Evet, evet.
Beli, arkası.
Pantolonun o kalıbında sanki problem görüyorum. Bir de ben aslında siyah çizme giydiğin için yırtmış. Yoksa siyah çizme giymeseydin üstündeki siyahla çok sert gelecekti. Ama sen o sertliği yok etmişsin. İkinci arzu ettiğim, çok seviyorsun şu kadar kısa montları. Biraz daha giyersin ya sen şöyle uzun montlar. Uzun bir mont giyseydin bana karşıma ya.
Hocam sadece...
Ama aşkım buna uzun mont olmaz.
Ona daha yakışacaktı. Olur ona.
Ama bu kombine olmaz.
İvana gel.
Olur. Burayı biraz kaparız arkayı demek istediğim bu da o kadar açmak istemiyorum. Biraz daha uzun olsaydı tercih ederdim. Ama bir yerde görünce bakar mıyım? Bakarım.
Teşekkür ederim hocam.
Yani kızım yani.
Çok sağ olun.
Şu iş yerini de bir söyle sen şimdi Uğurkan var.
<laughs>
Hayatım ne iş yapıyorsun, nereye gidiyorsun? O kombin önemli.
Ya benim tabii ki de her zamanki gibi takı ve aksesuar <laughs> açılışı oldu mu direkt onu söylüyorum.
Ben tahmin ettiğim için
Sormadı. Ve edemedim de.
Galiba içimde kaldı, açılış yapamadığım için hiç içimde kaldı.
<laughs>
Onun için yine tabii ki kendi işimden söyledim.
Peki bu açılış için kaç paralık kıyafet aldın? Bir de onu söyle.
Hemen söyleyeyim. Butilerim 300 TL hediye. Pantolonumu, kemerimi, gömleğimi, hatta bir tane de balıkçı almıştım. İkisi arasında karar verdim. Ceketimi hepsini 300 TL'ye aldım. Aksesuarlarım 50 TL, çantam 80 TL, gözlükle oje almıştım. Şu kemerde sarı detay vardı, gold. Onları kapatmak için. Onlara da 30 TL verdim.
bugün saçını, makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bak buna dayanamadım Gülşah, ben <laughs> seni göndermeden evvel söylemem gerekirdi.
Sağ olun hocam.
Onlar ne söylerse söylesin ben saçı makyajı çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Gülşah.
Hoş geldin Özde. Bir büyük beden olarak son derece cesur ve de en kapatman gereken yerini hem de böyle bir pantolonla ki ben bile giysem kilolu dururum.
Hoş bulduk.
Ben sana bir kere kombinini çok beğendim ve çok yakıştırdım. Saçın, makyajın siyah ve hardalı meç etmek. Ben müthiş yani o elindeki gri çanta olağanüstü duruyor. Çok beğendim. Eksiksiz yani bu var ya hakikaten bu kız işi biliyor derim yani. Evet biraz buruşmuş onun için o belli zaten oralar.
Şurası, evet.
Yapacak bir şey yok. Neden olmasın? Ben bile giysem bende de böyle durur yani. Sen de niye böyle durmasın? Ben çok beğendim seni. Çok tarz ve çok stil duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Aferin, bravo.
Çok sağ olun.
Özde hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konsepti öğrenebilir miyim?
Benim aksesuar mağazam var zaten Ivana Hanım normalde de. Onun açılışı dedim ben de.
Aksesuar.
Evet, Mersin'deyim. Mevsime de girecekseniz eğer Mersin sıcak bir iklime sahip. Onun için.
Kolyelerden ondan dolayı değil mi?
Evet, <laughs> aksesuar kullanmak istedim.
1, 2, 3 tane.
Gözlük de kullanmak istedim. Kapı önünde açılış olacağı için gözlük de tercih ettim.
Şimdi mesela ben aksesuar mağazasında sahip olursam ve böyle bir davet açılış olursa ben çok sade bir kıyafet seçerdim ve bol bol aksesuarlar üstüne takardım. Çünkü ürün satmamız lazım. Sonuçta
Geçen defa yaptı onu. Aynısını. Onun için bugün böyle, öyle değil mi? Bir aksesuar şey,
Yaptım. Evet.
yani konsept içinde
dümdüz siyah bir elbise giydi.
Kocaman kolye taktım hatta.
yani böyle aksesuarlı biliyorum o şeyde
Çok
Evet.
aksesuarındaki oldu.
mantıklı Ivana'nın söylediği, evet.
Beğenmiştim.
Yani şimdi çünkü biz orada müşteri neyimiz var yani pazarlıyoruz yani şimdi. Tabii ki ne bileyim elbise olabilir, ne bileyim tülüm de olabilir. Böyle bir tek parça bir şey görmek isterdim. Benimdeki bugüne kadar hep bütün röportajlarımdan her yerde söyledim. Soru soruyorlar bana. En yakıştırmadan, en beğenmediğim parçından hiç giymeyeceğin parça nedir senin için kıyafetin olarak? Ben hep diyordum böyle geniş paça, kapri pantolonlar. Çünkü o kadar uzun boylu bile kadınlarından çok zor taşıyan bir pantolon bu. Ve hiç kimse tavsiye etmiyorum giymesini. Herkesin vücudunda proporsiyonunu inanılmaz bir şekilde gösteriyor, çekiliyor ve bacak boyunu, basenini, bunu şunu. Özellikle büyük beden de asla. Ben pantolonu hiç beğenmedim. Gömlek güzel, çizmeler de güzel, ceketini de sevdim ama o pantolonu hiç beğenmedim.
Olsun. <laughs> Ya deniyoruz sonuçta. Deneyerek öğreniyoruz.
Tabii ki deneyebilirsiniz.
Deneyin, denemekten çekinmeyin.
Aynen öyle.
Değişik şeyler tabii ki deneyin ama bu pantolon çok riskli. Ben de Ben de olmuyor yani. Olmuyor yani.
İşte mesela şu anda mesela bizim kafamız karışıyor. Hani Gülşah Hanım beğenirken siz beğenmiyorsunuz ya da işte Uğurkan Hocam beğenirken beğenmiyorsunuz. Biz de ne giyeceğimizi şaşırıyoruz gerçekten.
Kafanız zaten, kafanız karışsın çocuklar. Karışmasına bir problem yok.
Ben mesela bunun kalıbını kendime aşırı yakıştırdım aynada.
Hepimiz aynı. Peki ben de yapayım yorum o zaman. Ondan sonra sen 4 jüri içinden kafana yatanı al, yatmayanı da almayı ver.
Dedim ki herhalde oldu.
Biz sana şöyle söylüyorum. Şimdi bir, senin fazlalık kısmın daha çok burada ya hayatım.
Evet.
Ve sen açık rengi orada patlatmışsın. Ben böyle bir açık rengi burada patlattığın zaman senin üstünü daha dar, altını daha geniş görüyorum. Bak omuzların şu kadar duruyor ki biliyorsun hep omuzlara bir şeyler eklersin. Burası son derece geniş duruyor. Ben beğenmedim altındaki pantolonu. Ben de beğenmeyenlerdenim. Sen kendine göre yorumunu yaparsın. Botların çok güzel. Botlarını çok beğendim. Pantolonu beğenmedim. Gömleğin şık, neden olmasın, gayet güzel. Ama takı, mesela bak ben bugün senden daha çok takı mağazası açar gibiyim. Bak her yerim takılar ve siyah da patlat. Böyle bir şeyler de deneyebilirdin.
Kadıköy'de bu kadar şık takı yok biliyor musunuz? Yoksa
Ha, büyük
Doğrudur.
ben takı konusunda
parça.
Yani şu ceketi de üstünde görmek istiyorum.
çok da zevkliyimdir.
O montu da bir görmek istiyorum.
Bu konuda da...
Gri nereye ithafen yaptın? Üçüncü bir renk katmak mı istedin? İçinde griler var mı pantolonun?
Neyi?
Griler.
Çanta.
Hayır, son 3 dakikamdı.
Çantana.
Uyabilecek en iyi renk oydu. Onun için bunu aldım. Yoksa bunu düz siyahını alırım ben.
Ya ben hardal hardal. Bakayım.
Riske girmem bu konularda.
Ya ben senin kombini bugün hiç beğenmedim Özde ya. Sen neler patlatıyorsun bu podyumda? Ben senin üzerinde bugün bir tek botlarını beğendim biliyor musun? Botların yıkılıyor bu arada. Çok şık. Saçın, makyajın gayet güzel. Fıstık gibisin ama hiçbir şekilde kombinini beğenmedim.
Olsun.
Kemer de kalabalık duruyor şey olarak.
Yo, yani bence olmamış o kombinin. Olmamış.
Tek parça kemerde de olabilirdi. Deri belki olsaydı da kaşı olsaydı bu pantolon.
Sen neler patlatıyorsun burada?
Bilmiyorum ama ben bu pantolonu hiç kimse tavsiye etmiyorum.
Evet, puanlamaya geçebiliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tabii son olarak hem lafımı söyleyerek yapacağım. Ben de benim bulduğum problem şuralardaydı ama şu inişi büyük bedenlerde bacaklarımız biraz kalınsa muhteşem buldum. Çünkü hiçbir zaman o kalınlığı ortaya çıkarmıyor.
Ben bacaktan demiyorum hayatım.
Ben
Şu kısım çok geniş durmuş diyorum. Bak Özde'nin üstü dar ya. Şu kısım çok geniş olmuş açık renk olduğu için.
benim anlatmaya işte şu, benim anlattığımı
Burası. Ama bu uzun ceketle de kapatılacak bir şey değil. O zaman bacağı keser.
ama Gülşah bir şey söyledi.
Doğru Gülşah'ın dedi.
Uzun ceket yakışmaz dedi.
Keser olmaz.
Buna yakışmaz dedi uzun ceket.
Belki pantolonun rengi farklı olsaydı, düz devam etseydi çok sevebilirdim yani.
Olabilir.
Açık renk olmuş.
Ama ben yani sadece bir puan kırarım.
Ben bayıldım valla.
4.
Teşekkür ederim hocam.
Yıldızlı 5.
Teşekkür ederim.
Aferin.
3.
Teşekkür ederim.
3 Özdeciğim.
Teşekkür ederim.
O halde seni yerine alıyoruz. Efendim Elif giyinmiş midir?
Evet, Elif geliyor. Giymiş herhalde. Şimdi hazır büyük ihtimalle.
Giyindiyse bakalım neler oldu Elif'in kombini nasıl oldu?
Çok sevdiği bir etek giymek istemiş. Ona göre kombin yaptık.
Aa, eteği gördüm mağazada ben. Gel bakalım.
Aa, senin çok beğendiğin etek mağazada.
Benim sevdiğim etek bu, ben seviyorum.
Evet.
Evet ve zayıf gösterdi. Ne kadar fırfırlardan tavsiye etmiyoruz ve tarafta değilim.
Dön bakayım kendi etrafında bir. Bir göster elbiseyi, bir sat. Heh.
İşte böyle bir şey yaptık.
Evet.
Açılışında.
Güzel oldu.
Makyaj çok da sevdiği eteği de inşallah onun olur. Bilmiyorum mağazanın sahibi ne diyecek. Çok da <laughs> bayılarak
Çok da beğendi.
Bu eteği ben de sevdim ya.
giydi. Haydi bakalım inşallah veririz.
Hoş olmuşsun hayatım. O halde teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Yerini alıyoruz seni. Tabii.
Böyle bir alternatif kombinde olabilir diyoruz.